Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surfers oynayacağız. Tabii ki de arkadaşlar, bu arada ben e-futbol videosu çekecektim. Ben çektim de. Kayda da aldım. Yanlışlıkla sildim arkadaşlar. O yüzden atamadım. Diğer şeylerden de silindiği için atamadım. Bu sefer e-futbol oynamayacağım. Subway Surf oynayacağız arkadaşlar. Subway Surf girmiyordum. Hani daha yeni falan yüklemiştim. Subway Surf. Yeni mod gelmiş galiba Subway Surf'e. Evet arkadaşlar, açıyoruz kutuyu. Altın çıktı. Bakalım şurada bir şey var. Arkadaşlar, daha çok video istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın ve bildirimleri açın. Burada iki tane bir şey var diyeceğim. Tamam. Alalım bunları. Tamam. Tamam. Şimdi buralarda bir şey var. Arkadaşlar, hepsini açıyoruz. Burada bedava şey veriyor. Ben almayı unutmuşum. Buradan kay kay bir şey falan diyor. Buradan bedava bir şey verecek. Kutu. Evet, kutu. Kutudan da radyo şeyi çıktı. Ve arkadaşlar, Subway Surf'le ilk maçımıza girelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar, Subway Surf videosu istiyor. Size demiştim arkadaşlar, çok oyun oynayacağız. Bu kadar oyun kanalı demiştim zaten. Yani bayağı oyun videolarımın bayağı şeyi oyunla alakalı bir şey. Ama shorts video değil bu arada, uzun olan videolar. Hoppa, aldık, tamam. Rabbit yani tavşan arkadaşlar. İngilizce de öğreniyoruz burada bazen. İngiliz oyun olduğu için. Rabbit çünkü tavşan demek. Şimdi mıknatıs gitti. Şuradan altınları alalım. Şu an 150 elmasımız var. Daha çok arttık. Şimdi uy. Hadi. Rabbit'in ikinci harfin A'sı. Rabbit. Şuradan hemen geçiyorum, aldım bunları. Şimdi hadi bakalım ne olacak. Şu an 200'lerde bir altınımız var. Arkadaşlar, ben bu arada kaç elmas, kaç altın yaptınız? Ben bir keresinde en yükseğim arkadaşlar 6000 ya da 7000.
Öyle bir şeydi arkadaşlar. Bugün yanlışlıkla başka bir yere girdim. Şimdi 290 elmasımıza geldik ve 300 elmas oldu. Şunu alalım. Şimdi hadi bakalım. Uy. Uy arkadaşlar. Subway Surf videosu istiyorsanız da kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yorumlara Subway Surf oynar mısın abi deyin. Abi deyin. Oradan da oynarım. Brawl Stars videosu gelir. E-futbol ya bil ya düş olabilir belki. Yani hepsi olabilir arkadaşlar. Hepsi. Oy. Yanıyordum he arkadaşlar. <laughs> Yanıyordum. Şu an 470 elmasımız vardı. Daha çok yaptık. Şimdi hadi. Alalım harfimizi. Uy, uy. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada size bir şey demek istiyorum. Benim bayağıdır video atlamam sebebi, PUBG video atmamam sebebi ne biliyor musunuz? Neden biliyor musunuz? Ya söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Arkadaşlar çünkü PUBG hesabı benim hesabım değil, ablamın hesabı. Tabletimden oynayamıyorum. Ya arkadaş. Arkadaşlar. Kaç elmas yaptık onu göremedim. Arkadaşlar reklamı geçip geliyorum. Arkadaşlar reklamı geçtim. 660 altın toplamışız arkadaşlar. Bence iyi. Şimdi de kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar bir 2000 elmas, bir 2000 altın yapalım. Değil mi? Bir 2000 altın yapalım. Şimdi hadi bakalım. İlk başlarda tabii ki de böyle. Herkes biliyor. Şimdi. Hadi hızlan lan. Hadi. Hadi bakayım. Subway Surf. Hadi bakayım. Arkadaşlar kanala abone ve like atmayı unutmayın. Sizin için her gün bir tane video atıyorum. Öbür video Meyo Otel'di. Aslında futbol olacaktı da yani silmeseydim futbol olacaktı. Meyo Otel oldu. Meyo Otel videosu için de like atın. Bak tüm videoları izleyin. Benim işte şey niye çekmiyorsun, o videoyu niye çekmiyorsun demeyin.
Elimden geldiği kadar bu kadar oluyor zaten. Bayağı oyun oynayacağız arkadaşlar sizlere. Yemek çılgını oynayabiliriz. Magistiles yani şarkı basıyordunuz ya. Yani onun adı Magistiles, o var. Ya da Subway Surf oynarken Subway Surf'e girerken gördünüz. O video da olabilir. Hepsi olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizin yani alıyorsunuz ya böyle zıplama, mıknatıs, yıldız çarpı 2. Hangisi benimki şu an o roket şeyi. Bence o çok güzel. Şu an 253 elmasımız, altınımız var. Da ama arkadaşlar ya. Brawl Stars çekiyordum ama şey çekmedim. PUBG'da hesabımız vardı ya. Brawl Stars'ta. Onu ben Brawl Stars'ta çekmedim. Tabletimden çektim. Tabletimdeki Brawl Stars'taki arkadaşlar ilk hesabı da çektim Brawl Stars'taki ilk hesabımı. Nasıl aldım arkadaşlar biliyor musun onu? Yeni bir hesap açacaktım. Geldi benim Brawl Stars'taki ilk hesabım geldi hocam. Yani ben de hiç anlamadım arkadaşlar onu. Ama şu anlık onunla da o hesapla da video çekeriz. Yani bilmiyorum yani ama abone olun arkadaşlar, abone abone. 34 abonede kaldık. 35'lik biri abone çıktı. Kim aboneden çıktı bak. Geri abone olsun. Bir arkadaşlar bir abone olalım. 100 abone olalım tamam. Ama 100 aboneye geçmemiz lazım yani. Öyle de olması lazım. Şimdi. Hani video çekiyor. Tamam. Arkadaşlar kanala abone ve like atmayı unutmayın. Yanıyordum. <laughs> Yanıyordum. Ne oldu anne? <laughs> Arkadaşlar daha çok Subway Surf videosu istiyorsanız kanala abone ve like atmayı unutmayın. Ve yorumlara yazın. Şimdi kaç elmas altınımız var? 831. Daha çok da altın alıyoruz arkadaşlar. Şimdi Nasıl? Ya hayır ya arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar, ben nasıl sandım biliyor musunuz onu? Ya altı boş sandım ben onun ya. <laughs> Kaç altın topladık? 880. Kaç dakika olmuş? 9 dakika. Buradan bir şey varmış. İki tane anahtar. Mavi anahtar iki tane. Şimdi arkadaşlar, bir daha oynayacağım. Bu son arkadaşlar. Yani 3 kez attık. Zaten Subway Surf videosu, zaten bu kanalda ilk Subway Surf videosu bu. Yani ilk defa kanala Subway Surf videosu atıyorum. Yani. Hadi hocam, hadi hadi. Şimdi hadi. Hadi hocam, hadi hadi. Hadi. Ya ilk başlarda hep yavaş ya. <laughs> Oğlum, onu öyle çekebiliyor muydu ya? Bilmiyordum onu. En-Nesyri'nin arkadaşlar ayakkabısı bu arada benim az önce olduğum ayakkabı yani. Adam nereden nereye zıpladı? Ya arkadaşlar, yine aynısı oldu ya. Arkadaşlar, reklamı geçip geliyorum. Arkadaşlar, reklamı geçtim. Reklam biraz uzundu. O yüzden durdurdum. Ve arkadaşlar, bir bölümden sonra geldik. Daha çok Subway Surf videosu istiyorsanız kanala abone ve like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, bay bay.